Selamlar. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Şimdi ne yapacaktık? Evet, ucuz kalmış hisseler diyeceğim ama ucuz kalan hisse kalmadı. Şimdi pahalı olan hisseleri elemeye geçeceğiz arkadaşlar. Pahalı olan hisseleri elemeye geçeceğiz. Ne oldu? Şimdi bizim yatırım yaptığımız hisseler şey oldu arkadaşlar. Getiri de getirmedi doğru düzgün. Şu fiili dolaşım oranlarını yükseltmişler. Bunu 95'e çıkartıyorum artık. Çünkü benim yatırım yaptığım hisseleri göremiyorum. Yani 70'lerden 92'lere çıkmış. Mesela Kardemir kim ne yaptıysa bir şeyler yapıyor, operasyon yapıyor orada. Milletin eline vermişler arkadaşlar. Dolayısıyla yani biz tekrardan zaten diğer hisseler aldı başını gitti. Biz o zaman ne yapacağız? Şöyle yapalım. Tekrardan son güncelleme olarak dataları alalım biz. Ondan sonra artık pahalı kalmış hisselerden çıkma zamanı geldi. Yani ucuz kalmış diyorduk ya, o ucuz kalmış meselesi artık öyle ucuz kalmış hisse bulmak zor. Bulsan da yerin dibine batırıyorlar. Daha da batırıyorlar arkadaşlar. Var öyle hisseler de ama 400-500 hissede tek tük. Yani artık bir gün borsanın burnundan çakarlar artık. Neyse, yapacak bir şey yok. O bizi pek ilgilendirmez. Biz şöyle çekiyoruz. Yani dataları çekiyoruz. Sürekli hissenin fiyatı değişiyorsa arkadaşlar hisse ucuzluğu pahalı değişiyor demektir. Dolayısıyla hissenin fiyatları her gün değişiyor. O zaman ucuz ya da pahalı diye yorum yapabiliyoruz. Şimdi ben bu verileri çektim. Şimdi uygula diyorum, filtre diyorum. İlk önce şeylerle hiç ilgilenmiyorum arkadaşlar. İlk önce özel hesaplamaya göre, yani vakit kaybı olmasın diye yapıyorum bunu. Mesela GYO'larla ilgilenmiyorum. Tabii onlara ayrıca bakılabilir. Ne olduklarını hiç bilmiyorum. GYO'lara şöyle GYO'yu sileyim. Yani gittiğimiz nokta iyi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu Kardemirlerin A'sını B'sini sileyim. Tamam. Yatırım holdingleri biliyorsunuz, bunların ne yaptığı hiç belli değil. Yatırım holdinglerine de tavsiye etmiyorum. Yani çok içini bilmiyorsanız, araştırmacı değilseniz, birebir holdingi tanımıyorsanız öyle bir dalgaya girmenize gerek yok arkadaşlar. Evet, şimdi mesela Mesela bizim yatırım yaptığımız şirketlerin mali durumlarına bakmak istiyorum. Evet. Baya baya şirket alınmış burada. Burada elemek lazım. Mesela şok marketlere bakalım. 11 pahalı gözüküyor. Yani şöyle güzel bizim şey yaptığımız, böyle baktığımız, incelediğimiz mesela Bimaş'a bakıyorum. Bimaş pahalı gözüküyor ama bunlar gelecekte kazanacağı için yine düşecek. Mesela Bimaş 14. Ederinden fazlaya çıkmış. Yani diyorum ya Bimaş 10, 10'un altına indimin alım fırsatı oluyor. 14'lerde artık satım şeyi. Şok market. Sonra Comfort'a bakalım. 11'lerde ne pahalı ne ucuz. Select pahalı hale gelmiş. Yani onlara gelmiş ama gelecekte kazanma ihtimali var. Evet arkadaşlar. Kalekim, logo, yaprak, TL Mat. Aksa'ya bakıyoruz. Aksa halen ucuz arkadaşlar. Bu Aksa daha yüksek olması gerekiyor şeye göre. Bu finansallara göre. Sayas pahalı hale gelmiş arkadaşlar. Tofaş ederine gelmiş. Alkim halen ucuz gözüküyor. 9'larda bu onun üstüne çıkıyor arkadaşlar. Alkalan Alkim onun üstüne çıkıyor genelde. MTV, Kimpo, Otka, Koza, T Traktör halen uygun gözüküyor fiyatı. Jansa artık yatırım yapılabilir hale anca geldi. Yani yeni bilanço açıklayacak. O bilanço açıklamasıyla muhtemelen iyi bir bilanço gelecek. O zaman ucuz olacak bu şirket. Şu an 7,5'larda muhtemelen 6'lara düşecek o zaman. İyi bir bilanço gelecek, 6'lara düşecek. Ucuz olacak. Bir %20, %30 potansiyel olarak görüyorum. Ben bugünden yatırıma başlıyorum yani. Dünden bir iki gün öncesinden Jansa'ya biraz yatırım. Tukaş halen ucuz gözüküyor. Yani o kadar gitmesine rağmen arkadaşlar. Yani evet. Şimdi Koza Altın'da yatırımlarımız var. Koza Altın arkadaşlar bu 8-9'lara kadar gidip 6'lara kadar dönüyor bu. Ucuz değil, pahalı değil ama Amerikan borsası dönerse arkadaşlar bu ne anlama geliyor ki? Amerikan borsası yükselirse altın da yükselir. Altın yükselirse yani onsu yükselir arkadaşlar. Altın yükselirse koza altın da yükselir. Yani nasıl yükselir? Onsu yükselirse bu altın kazanacağı için altını yüksek fiyattan satacak. Yüksek kar yazınca bu kar yazdığı zaman düşüyor bunların rakamları. Kar yazamadığı zaman yükseliyor. Az kar yazarsan.
Ve şu an kazançları güzel. Yani altının onsu böyleyken bu kazanç varsa yarın bir gün altının onsu yükselirse çok ciddi kazançlar yazar. Evet arkadaşlar, Erbos, yani Erbos ucuz kaldı ve Erbos'tan biz yeni çıktık. Aslında çıkmamamız gerekiyormuş. Neyse. Yani satmamak gerekiyordu. Geri dönüşü alım fırsatı olmak oluyor. Evet arkadaşlar. Şöyle ACSel benim gözümde ucuz. Burada yatırım var. Ege'en ucuz arkadaşlar. Tire ucuz ama bunlar gitmiyor. Olmuk da ucuza girmiş. Sonra Sumas ucuz gözüküyor değişik bir şekilde. İstemir, Vakko. Vakko da pahalı değil arkadaşlar. Yani 6'dan 8'lere gidip gelir. Öyle bir hareket yapar. Gediz ambalaj görüktüğü gibi ucuz. Yataş yani çok ucuz değil, pahalı. BN Taş ucuz arkadaşlar. Cusan iyi. Bosta güzel. Mavi de ucuz. Evet. Odaş iyi. Vestel kötü arkadaşlar. Çünkü şu ürettiği FAVÖK yok ortada. Teknosa bilmiyorum. Karton ucuz. Ucuz olması bir işe yaramıyor. Hep ucuz kalıyor zaten bunlar. Bunlar hep kutu işi yapanlar hep ucuz kaldı ama böyle duruyorlar. Bucim halen ucuz. Bucim halen ucuz. Tüpraş var. Ucuz gözüküyor ama bu petrol fiyatlarına güven olmaz arkadaşlar. Düşerse bu da tepe taklak gider. Onun için güven vermiyor. Yani çok volatil bir şeye girmemek de gerekiyor. Şurada dikkat çeken lider var. Yani şu an şeyleri, finansalları dikkat çekiyor. Güzel yani. IS var. Finansalları güzel. ARD yazılım finansalları güzel. Bunun bilançosuna bakmak lazım. Bilançosunda her şeyi ele verecek arkadaşlar. Bilançosu iyi gelirse kimse tutamaz. Evet. Sonra Ange'nin finansalları çok iyi gözüküyor. Yükselen çok iyi gözüküyor. Bunlar da Egesel çok iyi gözüküyor finansalları. Ucuz gözüküyor buralarda.
Burada İşbir var. İşbir'i de artık radara aldık demiştik. Bu da artık ucuz. Yani güzel bir bilanço her şeyi değiştirir. Deva da güzel. Yani güzel olanlar bunlar artık. Doğaç'ın finansalları güzel. Uşak geç, Esen geç. Şurada Ereğli var. Ereğli çok güzel ama hak ettiği yerde değil arkadaşlar. Sonra Kartek var arkadaşlar. Güzel. Arsan'ın FAVÖK'ü yok diyorduk. Arsan, Kartek birbirine yakın. Birinde FAVÖK var. Kartek daha uygun bence. Sonra Konka ile Cem TS muazzam bunlar ama halen ucuz fiyatlanıyor. Yani burada Cemaş Doğuhol'ü beğeniyorduk. Holdingler arasında. Kardemir'i beğeniyoruz zaten. Ama Kardemir'de de bir şey yok yani. Habire düşüyor. Sağhol'de FAVÖK yok arkadaşlar. Belki gelecekte üretecek. Bilmiyorum yani. Çok iyi bir kazanç gözükmüyor. Burada kazanç bunların içinde en iyi Kardemir'de gözüküyor. Doğuhol'de de daha iyi yani. Şeye göre, Sağhol'e göre kazanç daha iyi. Burada göze çarpan hisseler bunlar. Ama işte bir ay içinde, bir ay sonra falan yeni bilançolar açıklanacak. Yeni bilanço açıklandığı gün hesaplayacağız. O zaman işte önümüzdeki 3 ayda yatırım yapılır mı yapılamaz mı? Mesela örnek veriyorum. O zaman Ereğli iyi bir kar getirdi mi getirmedi mi? Getirdiyse bu 3'lerden 2'lere düşüyor arkadaşlar. Mesela Ege Seramik karını devam ettirdi mi ettirmedi mi, bunlara bakacağız. Tabii şöyle bir durum da var. Diyelim Ege Seramik iyi bir kar getirdi. Ama ondan sonraki 3 ayda iyi getirip getirmeyeceğini biz burasını bilemiyoruz. Eğer onu bilecek olsak zaten o zaman ne kadar kazanacağımızı da öngörebiliriz. Bizim bugüne o gün finansallarını açıkladı. O gün ve öncesi hakkında bilgimiz oluyor. Gelecek 3 ay hakkında gelecek hakkında bilgimiz olmadığı için sadece tahminle gidiyoruz. Yani geçmişi çok iyiydi, çok büyük ihtimal geleceği de iyi olup olacak deyip yatırıma giriyoruz ve ucuz kalmış hesaplıyorsun, ucuz kalmış diyorsun. Geçmişi çok iyi kazanmış hem de ucuz kalmış diyorsun. O zaman yatırım yapıyorsun. Neyi bilmiyorsun? Geleceği bilmiyorsun. Peki geleceği bilen var mı? İşte bu firmanın içinden bilgi alan firmalar var, bir yatırımcılar var. Onlar para karşılığında artık nasıl bilgi alıyorsa o gelecekte o da bilmiyor. Bir ay, iki ay çalışıyor. Onların sonuçlarını alıyor. Yani o gizli bir bilgi oluyor herhalde. Onların sonuçlarını alıyor, değerliyor. Ya diyor ki bu 3 ayda çok iyi para getirecek. Ben bunu yatırım yapayım. İşte son bir ay hisse gidiyor. Neye göre gidiyor? İşte onun iyi geleceğini adam biliyor. O onu götürüyor. Yani sen orada anlayamıyorsun. Bizim orada eksiğimiz bir tek o kaldı.
Geçmişini çok iyi analiz ediyoruz ama firmanın içinden bilgi alamıyoruz. Dolayısıyla diğer yatırımcılarla aramızdaki fark o oluyor. Onlar kazanıyor, biz kazanamıyoruz arkadaşlar. İşte bunlar büyük yatırımcı. Firmanın içinden bilgi alıyorlar. Ama mesela kötüyse zaten finansalları önümüzdeki 3 ayda iyi gitme ihtimali çok düşük. Yani orada bir şey yapması gerekiyor mesela hükümetin. Mesela enerji şirketi. Enerji şirketleri lehine bir düzenleme yapıyor, bir şey yapıyor. Birdenbire her şey değişiyor. Mesela bankalar lehine bir düzenleme yapıyor. Birdenbire her şey değişiyor. Bunlar da artık arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Bunlar da sıkıntılı durum. Ne olacağı belli olmuyor. Yani bir düzenleme oluyor, sizin lehinize oluveriyor. Bir düzenleme sizin aleyhinize tak tak eksi 10 yapıveriyor. Dolayısıyla arkadaşlar yani buralarda bir şey diyemiyoruz. Mesela adam mesela Ege Seramik çok iyi bir şirket. Adam ne yaptı? %50 elektriğe zam yaptı. Tak tak fırınları bir şeyleri kapattı. Üretimi durdurdu. Mesela sadece Ege Seramik, diğer seramikler de durdurdu diyelim. Uşak o da azalttı. Yani işte burada bir anda eksi 2 kere eksi 10 yaptı hisse. Yani sizin bunları bilme ihtimaliniz yok. Yani bu adam orada içeride diyelim ne kadar kapattı, ne kadar yaptı, kapatılınca görüyor insanlar. Onun haricinde göremiyor arkadaşlar. Dolayısıyla Ege Seramik kapatmıştı. O kapattıktan sonra 2 kere eksi 10 oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bazı şirketler kapatmıyor bununla ilgili bir şey, üretimdeki değişimi bilgi şeyini bildirmiyor yani müşterilerine, yatırımcılarına. Dolayısıyla arkadaşlar yani her şeyi de bilemeyiz. Ama böyle bir anda uçacak, bir anda batacak şirketlere ortak olmak mantıklı değil. Mesela yatırım şirketleri ne olduğu belli değil. Birine kumar gibi bir yere para yatırıyor. Bir anda parayı kaybediyor. Bir anda para kazanıyor. Bir anda hissesi artıyor. Bir anda hissesi düşüyor. Bunlardan ziyade böyle düzgün bir şekilde kar yapan, küçük küçük kazanan mesela BİMAŞ. Bunlara ortak olmak daha iyi yani. Bir yılda %50 kazanmak çok daha iyi. Yani diyelim THY. THY bir sene çok iyi kazandı. Hisse 5 kat gitti. Ertesi sene 2,5 kat geri geliyor. Niye? İşte gidip bilmem ne Sakson ülkesine adam uçak kaldırıyor. Uçakta bir kişi var falan da filan da. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar hesapsız kitapsız yapılan işler oluyor birçok zaman. Dolayısıyla şey yapmak gerekiyor. Yani bazen böyle olmuyor. Bazen işte diyor ki ya paramız var nasıl olsa kullanalım diyorlar. Bazen de diyorlar bu boğazımıza kadar borçlarız diyorlar. Kafamıza göre uçak kaldırmayalım, bir plan program yapalım diyor. İşte devletin ne iş yaptığı belli olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla yatırım yapacağımız zaman geçmişi çok güçlü olacak o güne kadar finansalları ve ucuz kalmış olacak. Gelecekte Aynı parayı kazanma ihtimali çok yüksek olacak. Mesela yatırım şirketleri buna örnek değil. Niye? Ne yaptığı belli olmaz. Bir anda parasını alır başka bir şirkete ya da orada parayı batırır. Böyle değil. Yani mal satacak. Mesela örnek veriyorum. Tekstil, Kartek. Bu mal satarak sürekli tekstil sattığı için yani geçmişi güçlüyse onun 3 ayı da muhtemelen güçlü gelecek. Mesela onun 3 ayı yavaş yavaş azalıyorsa tahminimce daha da azalacak bir 3 ay sonra dersin. O zaman yatırımını bitirirsin. Ama sürekli bu tekstil sattığı için arkadaşlar yani bir anda kopuş olmaz yani. Bir anda çok büyük zarar, bir anda çok büyük kar olmaz. Niye? Sürekli bir şeyler satıyor küçük küçük. Yani o alıcı bir anda vazgeçtim demez. Ama yatırım şirketinde ya da holding bir şeyde bir anda bir şeyler kesiliverir. Anlayamazsınız. Dolayısıyla arkadaşlar yatırım yaparken bunları da dikkate almak lazım. Sürekli bir şey satıyor mu bu şirket? Sürekli satmıyorsa o zaman sıkıntı yani. Geleceğini tahmin edemiyorsan o şirkete girmek sıkıntı. Ben bunları daha önce girdim. Bunların sıkıntısını ben yaşadım arkadaşlar. Dolayısıyla böyle şey olan mesela GLR'yi aç. Yani bunun ne olduğu belli değil arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bir anda yani hisseden de göstereyim. Bir anda yanıp bir anda sönen hisse bunlar. GLRYH. Yani sen girersin, düşürürler, beklersin yıllarca. Evet, sonra yüksel. Bakın burada bir anda ikilere inmiş, bir anda dörtlere çıkmış. Yani ne ara indin, ne ara çıktın. Yani ne yaptığı belli değil arkadaşlar. Dolayısıyla böyle şirketlere ortak olmaktan sonra Bimaş mesela, Bimaş. Bimaş daha stabildir. Yani aynı dönem içinde baktığımızda yani birdenbire inişleri yok. Bakın buralarda 83'müş, 128'e gitmiş. Yani kademeli olarak bir anda mesela 80'den 40'a inmiyor. Yani öbürü 4'ten 2'ye inmiş. Bir şey 4'e çıkmış, oraya inmiş, buraya inmiş. Yani dolayısıyla arkadaşlar böyle yavaş yavaş kazananlar daha iyidir. Yani yavaş yavaş kazanması gerekiyor. O daha iyidir. Yatırım yaparken onlara yani bir mal satacak, bir mal satacak ama o mal çok büyük bir mal olmayacak. Mesela biri fabrika satıyor diyelim. Ama fabrika satıyor ama nasıl satıyor? O fabrikayı büyütene kadar 3 sene 5 sene hiçbir şey satmıyor. Orada hiçbir pamuk üretmiyor. Onu sen analiz edemiyorsun. Ya satamazsa elinde patlarsa o fabrika. Dolayısıyla işte yatırım holdingleri fabrikaya yatırım yapıyor. Sonra elinde patlıyor ya da satıyor, çok büyük kar yapıyor. Bu yatırım holdinglerinin ne yaptığı belli değil arkadaşlar. Dolayısıyla ne yaptığı belli olmayan bir şirkete ortak olmak mantıklı değil. Herkese iyi günler.